Proje kontrol şefi olarak, inşaat mühendisi olarak çalıştım. Aracılığıyla plan ve proje hizmetlerini Kütahya'da sürdürmekteyim. Mimari ve betonarme statik projelerini kızım, mimar olan kızımla birlikte bilabedel üstlendik. Kütahya Belediyesi'nin mali ve idari sorunlarını biliyorum. Bunları çö- nasıl çözmek gerektiğini araştırıp, soruşturup, her meclis toplantısında belediye başkanımız dahil ilgili personele defalarca anlattığım için çözümlerini de biliyorum. Seçildiğim takdirde Kütahya halkına ilk kadın belediye başkanı olarak bir anne şefkati ve sabrı ile belediye bütçesinin bir ailenin bütçesi gibi zorunlu işler için kuruş kuruş harcayıp her kuruşun hesabını işte o ailem olan Kütahya halkına vererek görevimi yapmayı ben şimdiden sizlere söz veriyorum. Yatırım önceliği konusunda fikir birliğine varılmış. Akılcı, yaşam kalitesini yükseltmeyi amaçlayan projelere kaynak aktarılması olacaktır. Kütahya Belediye Başkanlığı'na aday olma talebimin gerekçesi Kütahya halkına yok, e, yolsuzlukların üzerine cesaretle giden, hukukun üstünlüğüne, etik kurallara sahip çıkan, şeffaf, hesap verebilen, katılımcı bir yönetim ve sosyal demokrasi anlayışını yaşatarak Cumhuriyet Halk Partisi ilkeleri etrafında bütünleşmektir. Bütünleştirmektir. Bu ilk toplantıda sizlere yönetime geldiğim takdirde yapmak istediklerimden kısaca bahsetmeye çalıştım. Ben Kütahya'ya kadın eli değdirmek için belediye başkanlığına talibim. Sunuyorum. Sevgilerimi, saygılarımı ve hürmetlerimi bildiriyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.